Herkese merhabalar. Bu hafta DeFactoFIT ailesi olarak sizlere bir seri hazırladık. Serimizde başlangıç ve orta seviyeye uygun kalça ve bacak egzersizleri bulunmakta. Birazdan sizlere bu hareketleri göstereceğim. Evet, ilk hareketimizde shoulder bridge yapıyoruz. Dizlerim ve bacaklarım birleşik, eller kalçamın yanında. İlk olarak pelvis kontrolünü sağlıyorum. Daha sonra kalçamı yavaşça yukarıya kaldırdım. Daha sonra aynı şekilde indirdim. Kaldırdım. Yavaşça indirdim. 10 tekrar yaptıktan sonra kalçamı yukarıda, omurgamı da düz olarak tutuyorum. Bir bacağım yukarıda. Burada kaldırdım. İndiriyorum bacağımı. Kaldırdım. İndirdim. Kaldırdım. İndirdim. 10 defa yaptıktan sonra bir bacağımı yere sürtündürdüm. Diğer bacağımı yanına getirdim ve diğer bacağımı kaldırdım. Nefes kontrolü bu tarz egzersizlerde çok önemli. Özellikle denge gerektiren, zorlandığımız hareketlerde nefes alıp vermek hareketi daha rahat yapmamızı sağlar. Daha sonra diğerini de yanına getirdim. Tekrar yattım. Dizlerimi göğsüme çektim. Elimi rahatlatıyorum. Evet, bacaklarımı uzattım. Kolumun üstünden yan bir şekilde dönüyorum. Burada boynumu sabit tutmam çok önemli. Boşta olan elim göbek deliğimin yanında. Ayaklarım pilates pozisyonunda. Parmak uçlarım ayrık, topuklar birleşik. Üstteki bacağımı kaldırdım. 2 öne, 2 geriye. 2 öne, 2 geriye. 2 öne, 2 geriye. Daha sonra bacağımı yukarıya doğru kaldırıyorum ve indiriyorum. Yukarıya doğru kaldırdım ve indirdim. Daha sonra orta seviyede tuttum. 3 öne doğru daire yaptım. 3 geriye doğru daire yapıyorum. Daha sonra ayağımı tekrar orta seviyeden yukarıya kaldırdım. Dizimi çektim. Bacağımdan aşağıya doğru tıraşladım ve kaldırdım. Çektim, aşağıya doğru indirdim ve kaldırdım. Bir kere daha yapıyorum. Evet, şimdi tam tersi dümdüz aşağı indirdim. Yukarıya doğru çektim ve bacağımı uzattım. Dümdüz aşağı indirdim. Yukarıya doğru uzattım. Daha sonra üstteki bacağımı boşta olan elimle yakaladım. Aşağıdaki bacağım, yani ayak parmak ucum flex pozisyonda, aşağı ve yukarıya doğru indirip kaldırıyorum.
Bu hareketleri 15-20 tekrar kadar yapmanız size daha çok fayda sağlayacaktır. Daha sonra yüzüstü dönüyorum. Ellerim alnımda. Bacaklarımı hafif kaldırdım. 3 kere topuklarımı birbirine vurdum. Bıraktım. 3 kere topuklarımı birbirine vurdum. Bıraktım. Bunu 10 kere tekrar ettikten sonra, yani son tekrarda havada tutuyorum ve 30 tekrar topuklarımı birbirine vuruyorum. Kalçam oldukça sıkılı. 30 tekrar bittikten sonra kollarımı karşıya uzattım ve plank pozisyonuna getirdim. Burada sağ veya sol fark etmez. Bacağımı kaldırıyorum. Dizimden hafif yukarıya doğru. 2 kere kalçama vurdum ve değiştiriyorum. Kaldırdım. 2 kere kalçama vurdum. Değiştirdim. 2 kere kalçama vurdum. Değiştirdim. Daha sonra kollarımı uzattım. Arkada birleştirdim. Alnım yerde. 3 kere kalçama vuruyorum. Hop, uzatıp kendimi geriye doğru ittiriyorum. 3 kere kalçama vurdum. Hop, uzatıp kaldırıyorum. Daha sonra tekrar diğer tarafa dönüyorum ve bacak serimizin diğer kısmını yapıyoruz. Daha sonra hareketlerimi tamamladıktan sonra rest position'a geldim. Evet. Burada dört ayak üstündeyim. Ayaklarımı kaldırdım. Sırtımı kabarttım. Bel çukuru istemiyorum. Burada kaldırdım ve indiriyorum. Ardından diğer bacağımı kaldırdım. 10 defa yaptıktan sonra sağ elimi solun arkasına getirdim. Hop. Buradan tam ters şekilde döndüm. Karnımı yukarıya doğru iyice ittirdim. Aynı şekilde sağ ve sol bacağımı indirip kaldırıyorum. Çenem yukarıda. Daha sonra yavaşça indim. Evet. Bugünkü bacak serimiz bu kadar. Bir sonraki serilerde sizinle görüşmek üzere.